Denen bu garip eğitim sisteminin kız çocuklarının okullaşmasının ne kadar önlediğini bilmemiz gerekiyor. 4 yıl sonra diploma alamıyor, 8 yıl sonra diploma alamıyor. Ancak 3. 4 yılı da tamamlaması gerekir çocukların. Ama özellikle kız çocuklar ikinci 4 yılda okuldan alınıyorlar. Ne oluyor sonra? Sonra adına ne yazık ki çocuk ve gelin sözcükleri yan yana geçmemelidir ama adına çocuk gelin dediğimiz evliliklere mahkum ve mecbur ediliyorlar. Böylece suskun, itaatkar, kaderci, tevekkül sahibi kul kadınlar yeniden yetiştirilmeye çalışılıyor. Onun dışında cinsiyetçi söylemler, geleneklerden, atasözlerinden, siyasetçilerin dilindeki ayrımcı dilden gerçekten artık vazgeçmek gerekiyor. Kendi partisinden olanlara övgüler yağdırırken muhalif olan ya da başka partiden olanlara daha dün cibilliyetsiz diyecek kadar kullanılan bir dil, kadınları yaralayan ikinci büyük bir sözel şiddet dilidir. Bundan da siyasetçilerin, hele ülkeyi yönetenlerin ısrarla kaçınması gerekir. Üçüncüsü, artık kadının gülüşüne, yürüyüşüne, kıyafetine, tercihlerine, yaşam biçimine müdahale edilmemelidir. Çünkü öldürülen kadınların nereli olduğu, kaç yaşında olduğu, hangi etnik kökene ait ya da mezhep farklılıkları içinde olduğu, açık mı giymiş, kapalı mı giymiş hiç önemli olmadığını görüyoruz. Hiç tanımadıkları kadınları öldürebiliyor erkekler yolda giderken. O nedenle burada salt kadın olduğu için öldürülen kadınların var olduğunu bilip buna göre devletin önlemlerini bu çerçeve içinde almasını sağlamak zorunda olmalıyız. Sevinç Hanım'ın dediği gibi anaokulundan başlayarak üniversiteye kadar eğitimin her kademesinde kız çocuklarıyla erkek çocuklarının önce insan olduğu, sonra kardeş olduğu, sonra arkadaş olduğu bilinciyle toplumsal cinsiyet eşitliği derslerinin zorunlu ders olarak okutulması gerekiyor. Evet. Yıldız Kenter şöyle derdi: bir ülkenin gülen kadınları o ülkenin sokak lambalarıdır. Onlar aydınlatır ülkeyi demişti. Şimdi giderek toplumda kadınları dışlayan, kadınları ikinci sınıf gören, zaman zaman aşağılayan, örtüsüz kadın Perdesiz eve benzer. Yani ya satılıktır ya kiralıktır diyen siyasetçilerin bu dilden vazgeçmesi gerekir. Rektörlerin, dekanların ve Diyanet'in kadını ve erkeği eşit yurttaşlar sayan söylemlerini daha çok duymamız gerekir. Toplumun her toplum önderi, her rol modeli olan kişiler bu özne, özelliği taşımalı ve özen göstermelidirler. Bir de şunu bilmelidirler, son söz onu söyleyeceğim. Ne yaparlarsa yapsınlar. Kimini ayyaş diye, kimini serhoş diye ne kadar suçlamaya çalışırlarsa çalışsınlar. Bu millet ne Atatürk'ten vazgeçer, ne onun sevdasından vazgeçer, ne de kadınlarımız orta çağın karanlığına dönmek isterler. Neler yaşadık? Gerçekten insanoğlu neler yaşadı? Soykırımlar gördü, engizisyonlar gördü, ateşlerde yakılarak öldürüldü. Bir süre sonra onlar azize ilan edildi. Ama biz Cumhuriyet'in özgür, eşit, onurlu yurttaşları olarak hep beraber sonsuza kadar Cumhuriyetimizi yaşatmaya, bu mücadeleyi vermeye, bizi yetiştiren, bizi büyüten, bizi şekillendiren devrimleri sonuna kadar korumaya kararlı olarak Nilgün Hanım'ı ve sevgili arkadaşlarını bir ekonomi canlandıran kadın örgütleri olarak bu yolun çok önemli yolcuları da kabul ederek saygıyla selamlıyorum, sevgiyle selamlıyorum, Allah'a ısmarladık diyorum. Sağ olun.